Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Köpük. Bugün sizlere Köpük SMP sunucumdaki yeni özellikleri, yeni güncellemelerden tanıtacağım. Bugünkü güncellememizde, yani ilk güncellememizde paket, yani yeni kasalar falan eklendi, yeni zırhlar eklendi ve yeni silahlar eklendi. Dilerseniz videoya geçelim. Evet arkadaşlar, <clears throat> şöyle bu arada sunucumuza bir admin seçeceğim. O yüzden 20 kişiye ulaşmamız lazım. Eğer oyuna girip yani sunucumuza gelirseniz yaparım. Birini seçeceğim artık oylamayla. Bu paket kasası yeni gelen kasa arkadaşlar. İçinde böyle paketler var. Böyle. Diğeri köpük kasasıydı bu arada. Diğeri vardı zaten. Bu yeni geldi. Burada zırhlar var. At paketi var. İçinde at şeyler var. Göklerin savaşçısı, altın paket, zincir paketi. Ya bunlar paket diye, şövalye, başlangıç paket diye geçiyor. Kurt paketi, at paketi. Ondan sonra bunlar pas, bunlar da bir şey işe yaramıyor. Bu vardım paketi. Bu da ejderha paketi. Bunun içinde bir atıcı var. Diğerinde de lazer kılıç var. Yani bir kılıç mavi bir tane. Buraya yanlışlıkla aynı kasaya koymuşum. Ondan sonra burası claim kasası. Buradan birisinde bir çank, birisinde yarım çank yazıyor. Hangisi çıkarsa siz bunu bana vereceksiniz. Ben size onun için ne kadar yazıyorsa o kadar bir yer, o kadarlık bir yer size yapıp vereceğim. O zaman o sadece sizin olacaksınız. Biraz Towny'ye benzedi bu yönünden. Biraz hem Towny hem SMP gibi. Bu arada burada şöyle bir parkur var. Belki kasa anahtarlarını buraya yaparsanız falan verebilirim. Böyle bir parkur yaptım. Orayı daha açmadım. Daha büyük yapacağım. Daha iyi, yani orayı daha iyi yapmaya çalışacağım. Ve sunucumuz işte yeni bir tane admin seçeceğiz. O admin için 20, 25, 30 kişiye ulaşmamız gerek. Yani o yüzden sunucuya girerseniz belki admin, yani siz de admin olma şansını kazanabilirsiniz. Burası da anahtar kasası. Buradan ben size bu kasanın anahtarını vereceğim yarışmaları kazanınca. Bunu açacaksınız. Buradan bir anahtar kazanacaksınız. O anahtarla o isimli, yani anahtarda yazan isimli kasayı açacaksınız. Mesela paket kasası çıkarsa paket kasasını açacaksınız. Şimdi şöyle yani bir de bu kişiye operatörlük vereceğim. Yani 5 dakikalığına falan. Şöyle parkuru da yapalım bir yandan. Bir yandan. Şu an bu parkuru biraz daha büyüteceğim tabii. Böyle kalmayacak. Bunu biraz daha zorlaştıracağım. Zorlaştıracağım. Yarışmalarda mesela bunları yapan düştüm. Mesela yarışmada bunu yaparsanız ilk yapan iki kişiye bundan vereceğim mesela. Evet, ben direkt şuraya spawn yazayım. Gidin. Geldim. Şimdi arkadaşlar kasaların nasıl çalıştığını da bir kere de göstereyim.
Şöyle gidelim. Bundan işte ilk başlayacağız. İlk şöyle slash kaz editör k give, ha, pardon pardon, editör yazmayacağız. Buradan k give Kral Zeynel yazacağız. Ha, şimdi vermesi gerek. Niye vermedi? Ha doğru, şey hangi ismini yazmamışız. Pardon yine yanlış yazdım. Kazes k give Kral Zeynel ismini seçiyoruz. Anahtar kasası anahtarı. Şimdi bize bunu verdi. Buradan işte birazdan onu gidip açacağız. Mesela bu parkuru yaparsanız ya da yani yapan ilk kişiye veririm ya da başka PvP şeylerinde de olabilir. Bu arada RTP PvP'sini de getireceğim yeni olarak. Tam belli değil. Belki getireceğim. Şimdi şu kasayı açalım. Bakalım ne gelecek. Böyle pas, köpük anahtarı falan. Bu arada böyle bazen değişik ekrana değişik şeyler oluyor. Onlar için özür dilerim. Şimdi köpük kasası anahtarı geldi mesela. Şimdi bu kasayı açacağız. Köpük okey yazıyor. Köpük anahtarı yazıyor. Şimdi gidelim açalım. Şöyle. Şimdi açalım. Bakalım ne gelecek. Bakalım. Evet, kalkan geldi arkadaşlar. Şöyle gitsin ekran. Kalkan geldi bir tane. Şöyle bunu envantere biz koyalım. Ondan sonra şimdi arkadaşlar ben zırhları, iki zırhı tanıtacağım ejderha zırhını. Evet arkadaşlar, ejderha zırhını giydim. Bu zırhları tanıtacağım vardığında. Böyle bir ejderha kafalı siyah bir zırh. Böyle yürürken ağzınız falan açılıyor. Ondan sonra böyle mor gözleri var. Bir de yanında Netler diye bu silahı veriyor. Bu silahla böyle oyundaki yani ejderhanın attığı şey var ya, işte ondan alıp atabiliyorsunuz. Şöyle doldurayım. Yanındaki 60 tane mermi geliyor. Böyle atıyorsunuz. Mesela böyle mor şeyler çıkıyor. Göstereyim şöyle. Bu arada bunu almak için bir de şey yüklemeniz lazım. İlk baştaki size şey soracak. Yani bir tane gün paket soracak. Onu indirmeniz lazım. O zaman oluyor. Ondan sonra ilk onu indireceksiniz. Ondan sonra böyle işte eğer kazanırsanız böyle yapabilirsiniz. Bedrock'ta da geçerli bu arada bu. Böyle etrafı sıkıyorsunuz. Sonra bitince tekrardan yüklüyorsunuz. Tabi ve bunlar hiç kırılmıyor arkadaşlar. Sadece kaybederseniz. Yani mesela PvP atarken belki kaybedersiniz, bilmiyorum.
Ondan sonra böyle isminetler. Ve ejderha şeyi var. Kafası işte. Böyle yani çıkarıp da kullanabilirsiniz. Ejderha kafası biraz büyük duruyor. Elinize de alabilirsiniz böyle. Yani siz nasıl isterseniz öyle kullanabilirsiniz. Ama ben ejderha kafasını takıp kullanmayı daha çok seviyorum. Şimdi Warden zırhına geçelim. Evet arkadaşlar, Warden zırhı da böyle bir netherite. Yanında böyle mavi kılıç veriyor bir tane. Böyle bu da böyle. Şöyle göstereyim. Bu da böyle bir yani lazer kılıcına benziyor. Böyle bir kılıç var. Bu hiç kırılmıyor arkadaşlar ve çok güçlü. Yani iki vuruşta birisini, zırhsız birisini öldürebiliyorsunuz. O kadar güçlü. Yani bu da böyleydi. Yani bence ejderha zırhı bundan daha güçlü. Çünkü o biraz da yani netherite. Bu elmasla netherite karışımı olduğu için o daha güçlü. Böyle bunları belki yarışmalarda da sadece kasadan değil para biriktirerek de alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bunları en iyi iki zırhtı. Şimdi videonun son kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Sunucuya da gelmenizi öneririm. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.